Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun zaman sonra, daha doğrusu tatil sonrası çiçeklerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Sukulentler ne durumda? Evet, gördüğünüz gibi burayı en azından 5 hafta sulanmadı arkadaşlar. 4 hafta yoktum. Gelir gelmez hemen suladım tabii ki. Bayağı da susuzlardı. Evet, sizlere son durumlarını göstermek istiyorum. Bakın bu ne kadar güzel büyümüş ki. Öbür tarafta bu kadar büyümemişti. Şu rainbow arkadaşlar. Bu da arada böyle sedum türüne benzeyen ama ondan değil arkadaşlar. Kimi yerleri yanmış gördüğünüz gibi. Evet. Böyle. Bu büyümüş. Şuradan bir baby'si geliyor. Gördüğünüz gibi. Hatta kafası da böyle iki kafalı mı olmuş sanki. Şuradan bir baby'si geliyor. Veyahut da çiçek sapı, bilemiyorum ama baby'ye çok benzettim. Şurada arada bir kubik frostumuz var. O oradan büyüyor. Burada büyüğü var. Ve orada da aşağıda sanki bir yavrusu var. Evet. Tam da tırnağım geliyor şuraya. Şöyle yaptığınız zaman belki görebilirsiniz. Evet. Buradaki bu da güzel. Mexican Giant sanırım bu. Emin de değilim. Şurada bir trompetim var. Güzel. Ben bu trompeti bir türlü 2 seneden beri büyütemedim maşallah. Yani nasıl millet trompet büyütüyor. Ben büyütemiyorum arkadaşlar. Ya susu eksik. Hep böyle küçük kaldı. Şurada bir tane sedum Nussbaum'umuz var. Bu arada da bayağı ileri gitmiş bu saksı. Hem de itelim bu tarafa doğru. Evet, böyle. Güzel bir çiçek açmış. Bunu tabii ki keseceğim. Ama ne kadar güzel çiçeklerine bakar mısınız? Çok hoş. Güzel. Evet, bu saksımız böyle. Şuna nasıl şaşırdım, nasıl büyümüş ki. Şu da güzel. Şurada bir kuru yaprağımız var, alalım. Evet, gelelim buna. Aeonium'a. Bakın. Şurada bir baby'si var. Kocaman olmuş. Tabii saksılar o kadar susuzdu ki. Yani şimdi yavaş yavaş açılmaya başlamış bu. Şurada da yine var. Tabii ben kenarlarında yavru var mı göremiyorum şu an. Ama bu da güzel. Buraya bir kivi de ekmiştim. Şurada bir tane peach, neydi onun adı ya? Pink peach var arkadaşlar. Ama göremiyorsunuz siz, minnacık. Şu şu. Şu bakın. Bakın. Evet. Tekrar sulanması gerekiyor bu saksının. Buraya da bir yaprak atmıştım. Güzel, bu da büyümüş. Güzel. Bayağı da tutunmuş. İyi. Gelelim bu saksıya arkadaşlar. Bu saksıyı gördüğümde ne yapacağımı şaşırdım. Doğrusunu söylemek varsa.
Yani muhteşem bir saksı kesinlikle. Ama ne yapacağım? Yani şöyle çok çok sıkışmışlar aşırı bir şekilde. Bu şekilde bıraksam mı? Ama hava alma şeyi hiç yok. Şuralardan suladım anca şuradan ve şuradan sulayabildim. Bilemedim arkadaşlar. O kadar güzel olmuş ki. Opalina. Longissima sanırım bu. Bakın. Richard Variegata bu. Debi yavrusu var orada. Şurada bir tane daha bir yavru var. Neyin de yavrusu bilmiyorum. Suyon bu. Şuna bakın. Muhteşem olmuşlar ya. Çok güzel bir saksı. Yani inanın bilemedim bu saksıyı ben ne yapacağım. Yani alt yapraklarını alsam mı? Bakın burada da var. Bu da güzel büyümüş. Alt yapraklarını alsam mı? Böyle mi bıraksam? Bilemedim. Gerçekten bilemedim yani. Ama muhteşem. Saksının güzelliğine bakın. Veyahut da böyle kalsa mı? Yani korkum şu. Hani suladığım zaman hava almıyor arkadaşlar. Bu zamanla zamanla şey yapar. Yani alttan çürümeye başlar. Eğer böyle bir fikriniz varsa arkadaşlar, böyle de bir saksınız varsa ne yapmak gerekir yazarsanız inanın çok sevinirim. Alt yapraklarını alsam mı diye düşünüyorum. Onu da düşünmedim diye değil. Ama böyle de çok güzel. Bakar mısınız? Yani komple alt yapraklarını alayım. Veyahut da böyle bırakayım. Yani inanın bilemedim ben bu saksıda. Şu saksı gayet iyi. Yani bunda bakın hava alma imkanı var. Toprağına kadar kuru ki tek aslında çok da güzel sulamıştım. Gelir gelmez suladım arkadaşlar. Ama toprağım çok kuru. Yani bayağı bir şekilde kuru. Bakın. Takır takır toprak. Şurada da bir tane yaprak düşmüş, bebek vermiş. Bakar mısınız? Görebiliyor musunuz şöyle? Büyük bir ihtimal Cubic Cross sanki. Şuraya koyalım. Onu da sulayalım. Yani toprağa ne kadar sulasam da yine de taş gibi. Yani şöyle biraz yumuşatayım. Şuna bakın. Nasıl? Bildiğiniz taş yani. Bunları ben zaman zaman böyle yumuşatıyordum. Şuradaki Bunun toprağını kesinlikle bu sene değiştireceğim arkadaşlar. Bunun ben bahçe toprağı yaptıydım. Bilinçli olarak denemek amaçlı. Ama çok sert bir toprak. Yani tekrar sulanması gerekiyor. Şöyle biraz yumuşatalım sizlerle beraber. Ondan sonra akşam ben sularım. Sulamalarını hep akşam yapıyorum. Bir alttaki komşumun şalozinlerini indiriyor arkadaşlar. Ondan sonra sulama yapıyorum. Hani şimdi aklınıza gelmesin. Suyu suladığınız zaman su nereye gidiyor? Tabii ki aşağıdan çıkıyor ama aşağının şeyleri var. Ne diyorsunuz, Türkçesi de şimdi aklımda değil. Bu neymiş burada? Dışarıdan kapanıyor. Şaluzin deniyor ama burada. Onlar o indirdikten sonra <clears throat> sulamamı rahatlıkla yapabiliyorum yani anlayacağınız. Bayağı güzel oldu bu toprak. Bilinçli olarak şöyle taşları koydum ki şey olmasın diye. Evet, paketçi geldi. Şöyle şurayı biraz taşlarla, şunlarla biraz yukarıya kaldırabiliriz şu tarafı. Heh. Neyse, şimdilik böyle. Böyle arkadaşlar ama güzel olmuşlar. Şu saksıyı tekrar sulayayım bir. Muhteşem. Güzellik muhteşem. Bakın buralarda da yavruları var. Geliyor. Şu yaprağı alayım. Hı. Şöyle. Böyle saksıların durumu. Evet. Almanya'da havalar gayet güzel. 24 derece falan. Şöyle de bakalım. Masal evi. Tatil bitti. <clears throat> Çiçeklerin balkon berbat bir şekilde. Çünkü orada açan türlerim vardı. Küpeliler falan. Yani biraz toparlanmak istiyorlar. Bakalım başarabilirsem iyi ama orayı da çekeceğim yani izin tatil sonu. Çiçeklerin balkonun son durumu diyeyim. Evet arkadaşlar, böyle. Şuraya da şu saksıya da bir fikriniz varsa yani söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ne yapmam gerekir? İnanın bilemedim. Ama muhteşem bir görünüm. Yani çok güzel bir saksı. Ama dediğim gibi yani şöyle. Bu yavrulamış şu. Şu Lola.
Evet, mahallede sessiz sabah. 8.30-9 arkadaşlar. Sakin. Bu burada ne kadar güzel olmuş ki. Sevdim. Şu da bir yaprak. Harika. Şunu biraz temizlemek lazım. Ama şu olur. Olur o da yani. Şurada baby finger vardı. Bayağı bir haşlanmış sanki bu. Ama canlanabilir. Evet arkadaşlar. Pulvinata'nın güzelliği. Öbür tarafta tabii balkonda bu kadar güneş olmadığından böyle değil. Yani ama o da güzel büyümüş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Size bölüm bölüm tatil sonrası çiçeklerin durumlarını çekeceğim. Evet. İnşallah yine görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.